Herkese merhaba. Ay uzun zamandır yokum. Ve otuz bir abone olmuştuk. Teşekkürler. Artısı bin izlenme yani. Toplam bin izlenmeye gelmiştik. Bunlar için teşekkürler. Şimdi bu arada <laughs> ne diyeceğim bilmiyorum ki yani. Çok teşekkürler. otuz bir abone olduk yani. Bu videomuzda şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Seri yapacağım. Serinin ismi kanalım ile ilgili videolar. Yorumlara bakacağım. Şimdi birinci videomuzdan başlayalım. Hemen bir. Bakın ben bu introyu yapmıştım. Şimdi aşağı inelim. Bak, demiş ki kanka kusura bakma. Ha, bu arada abone olabilirsiniz. Güzel bir kanal. Şimdi demiş ki kanka kusura bakma. Birincisi yanlış yazmışsın. Arkadaşlar aslında ben yazdım, doğru yazdım. Otomatik değiştiriyor ya yazıları. O yanlış yazmış. Değiştirebiliyorsam yorumlara yazın. Kanka kusura bakma demiş. Neyse. Ee, yanlış yazmışsın. Düzelt demiş. Bilmiyorum. Her neyse. Intronun sahibi var. Şimdi geldik gelelim zurnanın zıt dediği yere. Şimdi bu intronun sahibi Enes Arslan. Dur. Aa. Miydi? Bir dakika. Enes Arslan'dı galiba. Bakalım. Ah bu. Bakın arkadaşlar. Bu intronun sahibi bu. Şimdi diyeceksiniz ki bu neden şeyin bir yok yani troll bebek şey yok. Şimdi size göstereceğim. Bu arkadaşlar bir şey geçirdi. Bu arada ben buna aboneyim, güzel yani. Bazı videolar güzel. Şimdi bunun troll bebek olduğunu inanmıyorsanız hemen şuradan Eneski diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi bütün videolar troll bebek. Eskiden troll bebek kullanıyordu. Şimdi karakter değiştirdi. Gördüğünüz gibi hepsi troll bebek. Hepsi. Yani artısı bu introyu artık kullanmıyor. O yüzden benim kullanma hakkım var. Yani bu introyu benim kullanma hakkım var. Hiç kimse kullanmıyor yani. Tabi başka kullananlar da vardır da bunu. Kullanmıyor yapımcısı. O yüzden bir şey diyemezsin. Diğer Eray. İkincisi introdaki bebek yerine kendi skinini, skinini koy. Şimdi benim yaptığım yani benim yaptığım montajda öyle bir şey yok. Eğer montaj yapmamda yani nasıl montaj yaptığımı gösterirse kırk abonede göstereceğim. Çok az kaldı.
Şimdi bu da benim kuzenim dedi. Önceden demiştim çalmışsın demiş. Ne yapalım yani? Çalabilirim çünkü hakkım var. Şimdi efsane bir şey buldum. Gerçekten de güzel. Şimdi e, bir şey yapıyorsunuz ya. Bakın yazabiliyorsunuz. Zaten ben onun açıklamasını yaptım. Beyin ne alaka? Onu daha yeni fark ettim. Neyse. Kanalıma bakalım. Yani ben şimdi reklam yapmayayım da. Neyse. Şimdi F NAF Komik Atak. Bunu F NAF'ı sevmeyenler izlemesin. Bana göre iyi yani, ben seviyorum F NAF'ı. Şimdilik bana yedi yüz kupada Leon çıktı. Şöyle göstereyim hemen. Videosu var şu anda zaten izliyorsanız kanalımda. Şöyle göstereyim, bir ileriye geç. Geç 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 geç. Şöyle birazcık geriye. Durduracağım ve evet. Gördüğünüz gibi yedi yüz kupa. Bir dakika. Şöyle birazcık daha erken. Tamam, o ne olmuş lan? Neyse. Birazdan zaten ben oraya işaret koymuşsundur. Belki de koymamışsındır. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yedi yüz kupada Leon. Bu arada hile değil. Hile olsaydı bütün karakterlerim olurdu. Ya şimdi çoğunuz yüzde yüz diyecek ki hani yürü git hile falan kullanmışsınızdır diye düşünüyorum. Şunda arkadaşlar, çünkü şu anda kullandığımın hiçbir şeyi yok. Sürekli e, hasar veriyor. Five Nights at Freddy's iki oynadım. Tabii şu anda da duruyor. İzleyebilirsiniz. Güzel. Bir mesela bu LOL. Bu benim ilk montajlı videom arkadaşlar. Bu benim ilk montajlı videom. İlk. Ya arkadaşlar ben şu anda mutfaktayım. İçeride ses var. O yüzden mutfaktayım şu anda. İşte yani. Burada Minecraft videolarımız var. Bakın şu nasıl camın içine kılıç, kılıç koyulur videosunu izleyin. Şu nasıl havalı. Onda arkadaşlar ben daha link bilmiyordum. Öyle şeyler yapıyordum. Şimdi yorumlar açık olaydı. Şimdi küfürleri bastırmışlardı. Neyse. Tamam ya. Kaç dakika oldu? Bilmiyorum ama. Kaç dakika olmuş lan? Bilmiyorum. Her neyse. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer başka videolar istiyorsanız kanalıma abone olun. Başka ne diyebilirim? Ah evet. Kanalım yani. Neyse hadi. Bay bay, görüşürüz.